Yukarıdakilerden hangileri simyacıların uğraş alanlarındandır? bir. Ölümsüzlük iksirini sentezlemek. Böyle bir uğraş alanı vardır. Değersiz metalleri altına çevirme. Böyle bir uğraş alanı vardır. Maddenin iç yapısını incelemek. Simyacıların böyle bir uğraş alanı yoktur. Dolayısıyla bunun cevabı bir ve iki olacaktır. Simya ve simyacılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş bize. Bakalım. A. Simyacıların çalışmaları sonucu birçok madde keşfedilmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Simya, maddenin incelenmesinde kullanılabilecek araç gereç ve teknikler geliştirmesini sağlamıştır. Bu ifade de doğrudur. Simyacıların elde ettikleri bilgiler kimya biliminin gelişmesine faydalı olmuştur. Bu da doğrudur. Simyacıların düşünceleri maddenin yapısının açıklanmasında sınırlı kalmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. E'ye baktığımız zaman simyacılar ölümsüzlük iksirini bulamadıkları için yaptıkları çalışmaların bilime hiçbir katkısı yoktur demiş. Hayır, kesinlikle yanlıştır bu. Çünkü simyacıların yapmış olduğu birçok çalışma birçok bilime katkı sağlamıştır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki maddelerden hangisi sembol ile gösterilir demiş. Sembol ile gösterilmesi için bunun ne olması lazım? Element olması gerekir. Su bileşiktir arkadaşlar. Şeker bileşiktir. E, kostik bileşiktir. Yemek tuzu bileşiktir. Bunlar formüllerle gösterilir. Ama bize diyor ki sembolle göstereceksin. Sembolle gösterilen elementtir. Dolayısıyla A'ya baktığımız zaman karbon diyoruz. Karbonun e, simgesi nedir arkadaşlar? C ile gösterilir. Aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından bulunup günümüze taşınan maddelerden biri değildir diye söylemiş. Simyacılar döneminde şap keşfedilmişti, kezzap keşfedilmiş, barut keşfedilmiş, kil keşfedilmiştir ama baryum simyacılar döneminde keşfedilmiş bir madde değildir. Dolayısıyla cevabımız baryum olacaktır. Aristoteles'in dört element kuramına göre yukarıdaki özellik çiftlerinden hangileri bir elemente ait değildir? Bunun için hemen şöyle bir şey çizelim arkadaşlar. Şöyle bir şey çizelim. Öncelikle hatta şöyle yapalım. Maddelerimizi de şöyle çizdiğimizi düşünelim. Şimdi şöyle maddemiz kuru, ateşi düşünelim. Bu ateş kuru ve nedir? Sıcaktır. Dolayısıyla kuru artı sıcak diyoruz. Kurunun tam karşısında kalacak olan şey nedir arkadaşlar? Soğuktur değil mi? Şey pardon, ıslaktır. Şöyle ıslak diyoruz. Ee, burası kuru artı sıcaksa bunun tam karşısında ne olacaktır? Soğuk olacaktır. O halde bakalım. Islak artı soğuk bir element yapıyor mu? Hemen bakıyoruz. Hem ıslak olacak hem de soğuk. Şu maddeyi ne yapıyor? Bize veriyor. Dolayısıyla bu elemente ait bir özelliktir. Sıcak artı kuru. Bakalım hem sıcak hem de kuru bize şu elementi ne yapacak? Verecektir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Diğere baktığımız zaman ıslak artı kuru. Bakalım hemen bir şey hem ıslak, ıslağımız burası, hem de kuru. Böyle bir şey var mı? Çapraz e, şekilde var mıdır? Hayır, yoktur. Dolayısıyla ıslak artı kuru bir maddenin verecek bir özellik değildir. Dolayısıyla burada hangisi değildir diye söylemiş bize. Dolayısıyla yalnız üç olacak cevabımız. Yukarıda bahsedilen İslam dünyasının ünlü simyacısı kimdir? Deneysel metodun gelişmesine büyük katkı sağlamış. Hemen aklımıza Cabir bin Hayyan gelecek. Cabir bin Hayyan deneysel metodun gelişmesinde büyük katkı sağlamıştır. Yine Cabir bin Hayyan denildiği zaman aklımıza hemen imbik sistemi gelecek. Damıtma sisteminin geliştirilme sürecini e, önce olan kişi gelecek. Dolayısıyla ne demiş burada da zaten imbiği bularak damıtma sisteminin gelişmesine öncü olmuştur. Dolayısıyla bunu yine hemen aklımıza Cabir bin Hayyan'ı getirecek. Tüm dünyada kimyanın babası olarak dikkat edelim. Kimyanın babası kimdir? Cabir bin Hayyan'dır. Dolayısıyla bu da yine Cabir bin Hayyan'ın özelliğini bize veriyor. Dolayısıyla bu özellikleri verilen e, bilim, daha doğrusu simya, e, da, simya, simya çağındaki bilim adamı kim olacaktır? Cabir bin Hayyan olacaktır. Yukarıda biyokimya ve analitik kimyaya ait bilgiler verilmiştir. Buna göre doğru eşleştirme nedir diye söylemiş. Biyolojik, hemen aklımıza biyokimya gelecek. Dolayısıyla biyolojik yöntem ve araçlar kullanılır. O halde bunun ne olacaktır? Biyokimya olacaktır. Bir maddenin bileşenlerini inceler. Bileşenlerini inceliyorsa hemen aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Analitik kimya. Diğerine bakalım. Canlı vücudunda meydana gelen, canlı vücudu dediği için hemen aklımıza yine biyokimya gelecek. Maddelerin bileşenlerinin nasıl ayarlanacağını belirleyen, tabii ki hemen burada ne olacaktır arkadaşlar? Analitik kimya olacaktır. O halde bize biyokimyayı veren bir ve üç olacaktır. Analitik kimyayı veren ise iki ve dört olacaktır. Bir organik bileşik incelenerek yapısında, yapıda karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinin birleşme oranları hesaplanıyor. Bu işlemin uygulanması sırasında hangi kimya disiplininden yararlanır? Arkadaşlar organik diyorsa ne olacaktır? E, normalde düşündüğünüz zaman organik kimya geliyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Burada organik kimyayı incelemiyor. Organik kimyanın içerisinde bulunan karbonu inceliyor, hidrojeni inceliyor, oksijenin elementlerinin neyini inceliyor? Birleşme oranını inceliyor. Buna dikkat edelim. Şimdi ilk etapta organik bileşik dediği için hemen aklımıza organik kimya gelebilir. Ama burada diyor ki bu organik bileşiğin yapısında bulunan karbon elementi, hidrojen, oksijen elementlerinin birleşme oranları diyor. Birleşme oranı denildiği zaman aklımıza hemen nitel ve nicel gelecek. Yani dolayısıyla bunun cevabı ne olacaktır? Analitik kimya olacaktır. Kimya eğitimi almış bir kişinin yukarıdaki alanlardan hangisinde görev yapması beklenemez diyor. Kimya eğitimi almış bir kişi petrokimya alanında çalışabilir arkadaşlar. Elektrik elektrik sanayisinde çalışabilir mi? Hayır. Elektrikle kimyanın ne ilgisi var? Elektrik elektronik sanayisinin hiçbir ilgisi yok. Dolayısıyla ikide çalışamaz ama tekstil sanayisinde de çalışabilir. Dolayısıyla şurada elektrik elektronik sanayisinde çalışamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olacaktır.
Zeytinyağı, su gibi emülsiyon arkadaşlar şeklinde olan karışımları ayırmak için kullanılan geniş gövdeli, alt kısmı ince olan laboratuvar aletinin ismi ne olacaktır? Ayırma hunisi olacaktır. Ayırma hunisini çizelim arkadaşlar. Ayırma hunisi şöyle hemen bir kabaca çizmeye çalışayım. Ayırma hunisinde üst kısmı bu şekilde, alt kısmında da böyle bir şey vardır ve şurada da bir musluğu vardır. Şu kısmında arkadaşlar öz kütlesi büyük olan madde bulunur. Ee, üst kısmında ise öz kütlesi küçük olan madde bulunacaktır. İşte burada musluğu açtığımız zaman e, burada açılan musluktan alttaki öz kütlesi büyük olan altta toplama kabında toplanır. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde zeytinyağı ve su karışımı ayrılmış olacaktır. İşte bunu yapan aletin ismi ayırma hunisi olacaktır.